elli lira abla.
Bu hafta gideceğiniz mi Engin'e?
Abla hiç bilmiyorum ya. Gidebiliriz, gitmeyebiliriz. Hediye gidecek gibi değil. Bu ara çok yavaşladık ya. Hocam bu kadar değil mi?
Merhaba arkadaşlar, İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün cumartesi, on yedi Eylül cumartesi. Ee, yine sergiyi görüntülemeye gittim. Bunu da sizinle e, paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ee, bu kasım patılar on beş T L. Sıklamenler on beş T L. E, şekerlaleler on T L. Vinkalar on T L.
Salon çiçeklerim bir güzel oldu.
Şekerlalenin çok güzel renkleri kalmış.
Salon çiçeklerinden patlamam mevsimi şimdi yani.
Pandes, pandesler on T L.
Güzel olur. Bu havaları seviyorlar.
Dua çiçeklerini seksen T L'ye veriyor.
Serinlemeye başladı. Ben sana
Almak isteyenler. Şekerlale zaten bir, bir beş on kök kalmış
O kadın kırmızı istediydi. Bak kırmızı var burada.
Annem ayırmış ama ben galiba ayırdıklarında sizin ayırdıklarınızda gel galiba pazara geç atmışım akşam arabaya.
zaten, fazla kalmamış.
Bana demedi bunları ayırdık diye.
Hı.
Ama yine çıkartırız, bir şey olmaz. Buyurun.
Buyurun.
Aşk merdiveni var mı? Yok herhalde.
Maalesef yok abla. Dükkanda var. A- aşağı işiniz düşerse çarşı içinde.
Dükkan nerede?
Hadim var ya çarşı içinde, biliyor musun?
Yufkacı Eşref'in önünde, yanında.
Yabancıyım ben buranın.
O zaman tarif edemem.
Sonra sonra bulsun.
Aşk merdiveni yok mu?
Haftaya getireyim buralardaysan.
Değil.
Salı günü olursa, salı günü olursa anca öyle. Bugün gelmedi. Ha varmış lan.
Aa, kaça o?
Evet var.
Böyle seksen lira abla, görmüyor musun?
Çok dedim be.
Abi yüz normalde seksen. O da yüz.
Bu?
O da seksen olsun, al.
Hmm.
Al buna da yetmiş ver. Bunun saksısı yirmi beş lira abla, askılı saksı zaten. Sadece saksı yirmi beş lira.
Şurada var bir de duvar çiçeği. O nasıl?
O da aynı, o da yüz.
Bu da mı yüz?
Evet. Onlar yüz lira.
Hayırlı işler.
Amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Sana kötü bir haberim var.
Eyvah.
Şunları kendim yetiştirmeye başladım abi.
Tamam, kötü haber olur mu ya, yetiştir, ne olacak?
Ben
Satmaya çıkarma pazara yeter.
Ne kadar? Yok yok. Ama ne kadar güzel seninkiler maşallah ya.
nasıl yetiştiriyorsun?
Söyler miyim?
Ha?
Karamcalı mısın sen?
Evet.
Bak. Sen tanıdın beni yok.
Lokantacı.
Bak ha.
Şu mu?
Bilmem mi babaannem naz gelmedik.
yüz yirmi beş lira.
Bak ne biliyor musun gülüm bak.
Ha.
Şimdi buradan filiz çıkıyor burada bak.
Hı.
İlkbaharda şuradan bunu kes.
Biliyorum burada da iki yüzden aşağı
Hı.
Şöyle toprağa göm.
Tamam.
Ama böyle kendi toprağı olursa çok iyi olur.
Tamam.
Mesela şöyle filizlere bak kopartmış görüyor musun bak bak.
Hı.
yüz altmış lira.
Başka çiçeklerin var mı?
Ama bunu vay.
Vallahi istemeye gelen mi?
Ben senden bir aldıydım, çok neşeliydi.
Sen gel.
Nerede evin?
Bedava veririm ben sana bedava.
Ebe gömeci çok arıyorum. Bir de bahçe küpelisi arıyorum.
Aşk mı
Hadi görüşürüz bakalım. Hayırlı işler, hayırlı işler abi.
Tamam. Hiç.
Buyurun.
O bayan Rex Begonya da soruyordu. Var dersin bak.
Rex Begonya var. Biraz tatları kaçık ama.
E kabul ederse söylersin. Engin böyle alsam olmuyor değil mi? Bundan soğanları yok deme.
Hangisi o?
Şu. Şeker lalenin.
Bunlar mı? Var soğanları onların.
Aa.
Evet. Ama o iyice çiçeği geçince soğanı şey yapıyor. Şimdi mesela bunu kırıp alsan soğanı çıkmaz. Çiçek geç çekince soğan olgunlaşıyor, alacaksın, seneye ekeceksin.
Bana YouTube kanalım var. Var mı YouTube'un?
Var abla, takip edeyim ya.
Bir çek. Sen arkadaşlarından bulduğunu al telefonuna. Yapıver, oldu mu?
Abone olayım ben.
Tamam dur. Geliyorum. İncihane. İncihane. Çıkma ama bak burada abone olup gel iler. Engin eniş. Hadi aç çekiyorum.